Merhaba. Gluten hassasiyeti nedir? Gluten hassasiyeti, gluten tüketildiğinde vücutta oluşan bir takım reaksiyonları içermektedir. Çölyak hastalığı değildir aslında. Çölyak hastalığı olmadığı halde glutene karşı reaksiyon göstermek. Bundan ne anlıyoruz? Yani bizim vücudumuzda, bağırsaklarımızda oluşan glutene bağlı bir hasar oluşmakta ama çölyaktaki bulgular ortaya çıkmamakta. Yani antikor pozitifliği veya virüslerde gördüğümüz değişiklikler ortaya çıkmamakta. Neler oluyor hastalarımızda? Kas ağrıları, baş ağrısı, yorgunluk, tutukluk, bağırsak problemleri, ishal, kabızlık gibi, beyin sisi, gluten ataksisi dediğimiz denge problemleri, el ve ayaklarda uyuşma gibi çok geniş bir spektrumu mevcut. Özellikle otoimmün hadiselerde de gluten hassasiyetinin çok fazla olduğu ve ağrıları tetiklediği son yıllarda gösterilmekte. Kas romatizmasında, fibromiyaljide mesela glutensiz beslenmenin ağrılar üzerine etkili olduğuna dair yayınlar var. Aslında tabii ki sağlıklı beslenmek hepimizin yapması gereken sağlıklı yaşam biçimini tercih etmek. Ancak şekerli gıdaları, hamur işini çok seviyoruz. Gluten de demek hamur işi demek aslında. Ekmek, poğaça, makarna, bulgur, çiğ köfte hepimizin aklına gelen tabii ki. Arpa şehriyesi, çavdardan yapılan her şey gluten içermekte. Gluten aynı zamanda yapıştırıcı olarak paketli gıdalarda, ambalajlarda kullanılmakta. Oldukça geniş bir alan. Yani kaçınmaya uğraşırken de oldukça çaba sarf etmeniz gerekiyor. Ancak büyük çoğunluğuyla bıraktığımızda da çok çok rahatlık görüyoruz hastalarımızda. Özellikle kas romatizmasında, otoimmün hastalıklara bağlı ağrılarda beslenmenin etkisine dair yayınlar gittikçe artmakta. Burada en önemli şey antiinflamatuar beslenme. Antiinflamatuar beslenmenin bir parçası da aslında hamur işinden uzak durmak. Çünkü vücudumuza aldığımız yapay karbonhidratlar, şeker, tatlandırıcıların hepsi vücutta inflamatuar reaksiyona yol açmakta. O yüzden beslenme tarzımızı sebze ağırlıklı yapıp haftada 2-3 gün et tüketimi üzerine odaklanırsak zaten sağlıklı beslenme şeklini benimsemiş oluyoruz. Şekerden kaçınmak, hamur işinden kaçınmak vücudumuzun da kendini daha rahat ve ağrısız hissetmesine, yorgunluğun azalmasına, dinç olmamıza sağlıyor. O yüzden bizim de bu kurallara uymamız ve bu beslenme tarzımızı bu yönde değiştirmemiz gerekiyor ki daha uzun yıllar sağlıkla kendimize yeterek yaşayalım.